Şimdi yüksek müsaadelerinizle 100. yıla atfen 100 maddeden oluşan bu sözleşmeyi huzurunuzda okuyacağım.
Türkiye.
Bismillah diyerek okuyorum. Rabbimin bereketi olsun diyerek ve tarih şahit olsun diyerek okuyorum. Ecdada borcumuz olarak okuyorum. Yeni nesillere ve gençlere mirasımız olarak okuyorum. Bütün partilere bir çağrı olarak okuyorum. Bir davet olarak okuyorum. Ya Allah, Bismillah. Amerika'dan ithal alkış propagandalarıyla, kedilerle bu işi çözemezsin. Bizi 13 yıldır dünya alkışlıyor. Senin alkışına ihtiyaç yok. Ben buradan Kılıçdaroğlu'nu tebrik etmek istiyorum. Niye biliyor musunuz? İlk defa bir seçim başarısına imza attı. CHP içindeki ön seçimi kazandı ve çok mutlu oldu. Yani eğer seçim sadece CHP içinde olsa Kılıçdaroğlu hep başarılı olacak. Ama ne yazık ki 7 Haziran CHP içinde bir seçim değil. 7 Haziran milletin seçimi, milletin. Bizim hayallerimize yetişemezsin. Bırak hayallerimize. Bizim ulaştığımız hiçbir gerçeğe senin hayallerin ulaşamaz.
İnandık Hakka, güvendik halka. İnandık Hakka, güvendik halka. Sana da bir yer.
İşte buradan çağrıda bulunuyorum. Eğer HDP demokratik bir siyasi parti ise, Demirtaş da bunun eş başkanıysa çıksın ve desin ki seçim kampanyaları süresince ve seçim günü hiçbir baskıyı, hiçbir silahlı baskıyı kabul etmiyoruz desin. Ama bilsinler, ama bilsinler. Biz 6-7 Ekim olaylarından ders aldık. 6-7 Ekim olaylarında da bu Demirtaş aynı hainliği yapmıştı ve insanları isyana teşvik etmişti. Şimdi bilsinler, bilsinler ki seçim sandığının güvenliğini her ne pahasına olursa olsun sağlayacağız.